Herkese günaydınlar bugün. Küçük adam Bilal annesiyle sahile geldi. Sabah erken vakitte geldik. Çok sıcak olmasın diye ve karabalık ortama girmemek için. Gördüğünüz gibi şu anda bomboş. Değil mi oğlum? Simitini de aldı Bilal. Şu anda salıncakta. Hem simitini yiyor hem sallanıyor. Tabii Bilal trafiğe bakmayı çok seviyor. Araba hastası. Size göstereyim. Bakın hem sallanıyor hem trafiğe bakıyor, arabalara bakıyor. Oh! Başka çocuk oturur sallanırken sahile bakar. Bizim küçük adam trafiğe bakıyor. Çünkü arabaları çok sevdiği için. Değil mi oğlum? Küçük adam gördüğünüz gibi sallanarak mayıştı. <laughs> Bilal. Anneciğim. Aa, arkan kuş dolmuş Bilal. Kuşlar dolmuş orası. Aa, annem.